Galatasaray ve Atletico Madrid yöneticileri bu akşam oynanacak kritik müsabaka öncesinde düzenlenen geleneksel dostluk yemeğinde bir araya geldi. Samimi bir atmosferde geçen buluşmada her iki başkan da kardeşlik mesajları verirken, her iki kulübün tarihinde iz bırakan Arda Turan ortak gurur kaynağı olarak öne çıktı. Dursun Özbek, Arda Turan, Galatasaray'da yetişmiş bir oyuncuydu. Kendisi iftihar ettiğimiz bir oyuncumuz. İki kulübün kardeşliği pekişti. Her zaman onlarla oynamayı bekliyoruz inşallah. Güzel bir maç olacak. İki takımın da iddiası var. Atletico Madrid, her zaman Galatasaray için kardeş takımdır. Atletico Madrid Başkanı Enrique Cerezo da düşüncelerini şöyle açıkladı: Galatasaray taraftarlarını tabii ki tanıyoruz. Sahadaki mücadeleye çok fazla destek olan bir taraftarınız olduğunu biliyoruz. Bugünkü maçın Atletico Madrid, Galatasaray ve hakem için sorunsuz bir şekilde tamamlanmasını diliyoruz. Madrid'e bizim stadyumumuza da ziyaret için sizleri bekliyoruz. Dursun Özbek ise bu sözlere önümüzdeki sene, Şampiyonlar Ligi maçında yine aynı fikstürde inşallah, diyerek cevap verdi. Galatasaray ve Atletico Madrid, maç öncesi dostluk yemeğinde. Dursun Özbek, Arda Turan, Galatasaray'da yetişmiş bir oyuncuydu. Kendisi iftihar ettiğimiz bir oyuncumuz. İki kulübün kardeşliği pekişti. Her zaman onlarla oynamayı bekliyoruz inşallah.